Selamlar. Bugünkü mimari gündemimizde üç tane çok önemli olduğunu düşündüğüm e, konu var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Gül, Gülru Necipoğlu, e, Arkitera'nın sayfasından okuyorum ben bu haberi. Betül Atasoy'a röportaj vermiş. Bu röportajın mimarlık açısından çok yönlü olduğunu düşünüyorum ve çok farklı bakış açılarına sahip olduğu için bizim e, öğrenmemiz gerektiğini düşünüyorum. En azından farklı bir düşünce olacaktır kafamızda. E, çünkü Gülru Necipoğlu hem bizim yörelerimize has araştırmalarda bulunup hem de farklı perspektiflerden değerlendirmede bulunan çok önemli bir insan olduğunu düşünüyorum. E, bu açıdan söyleşini, söyleşisini değerlendirmemize çok büyük fayda vardır. Ben söyleşisini, söyleşisinin hepsini okudum. Kafamda e, yani bana benim bakış açımı etkileyecek birkaç yere takıldım. Birkaç yere değil, birkaç yer dikkatimi çekti. Bunlardan değinmek, bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere de. Buna bu söyleşiyle başlayacağım. Diğer ikinci haberim ise araba servisi veyahut da nasıl denir? Tamirci dükkanı restorana dönüştürülmüş ve bu restorasyona dönüştürülümünde hangi e, modifiyeler kullanılmış? Biraz daha görsel odaklı bir e, sunum yapmak istiyorum bu projeyle ilgili. Çünkü ilgi çekici, dikkat çekici bir proje. Nasıl oluşulabilir? İnsanlar e, tamirci dükkanı, şunu söylemek istiyorum. Tamirci dükkanı denince kafanıza nasıl bir şey canlanıyor ve bu canlanmayı restorana siz olsanız nasıl dönüştürdünüz, dönüştürebilirdiniz? Bunun hakkında güzel imgelemler veriyor şahsen bana ve size de vereceğini düşünüyorum ben. Üçüncü olarak Covid, Covid anıtı yapıldı arkadaşlar. <laughs> Bu Covid anıtını da sizlere paylaşmak istedim. Çünkü şu anda yeni halihazırdaki sistem veya da düzenimizin insanlara olan etkisini mimari, e, mimari bizlere nasıl gösteriyor? İnsanların düşüncesini mimari anıt olarak bizlere nasıl lanse ediyor? Bunları da öğrenebil-, öğrenmek isteyeceğinizi düşünüyorum. Çünkü e, e, bu tür insanın düşüncesi, e, düşüncesinin resmedildiği şeyler veya eser olarak bir somut olarak somutlaştırma çabaları, somat, somutlaştırılmış eserler büyük e, insan, insan hakkında büyük tüyolar verebilir, dikkat çekici olabilir. Benim çok ilgimi çekiyor bu tür alanlar. Sizin de ilgilenebileceğinizi, ilgileneceğinizi düşündüğüm için bu tür e, projeye yer verdim. Görsel odaklı düşünüyorum daha çok. Görsel olarak etkileneceğinizi düşünüyorum.
Konuşmama ilk olarak e, Gülru Necipoğlu'ndan bahsetmek istiyorum. Gülru Necipoğlu Amerika'da doğan, e, büyüyen, Harvard'da okuyan, İtalya'da yüksek lisans yapan, özür dilerim, İtalya'da lisans yapan, yüksek lisans, birçok eğitim, birçok birçok coğrafyayı gören ve kendini geliştiren, sanatsal yönlere yönü çok ağır basan ve e, kendi e, götürdüğü tavsiyeler üzerine İslam ve Osmanlı mimarisine yakınlaşan, kültürüne yakınlaşan ve bu coğrafyada, bu kültürde derin araştırmalar yapan bir e, hocamız, saygıdeğer hocamız, e, verdiği röportajda birçok önemli konuya değiniyor. E, ancak ben size bunlardan birkaç tane önemli gördüğüm, çok daha önemli gördüğüm ve sizlere e, daha net geçebilecek birkaç yere değinmek istiyorum. Özellikle konuşmalarında veya çalışmalarında Mimar Sinan on beşinci ve on yedinci yüzyıla değiniyor özellikle ve Mimar Sinan'ın hayatına çok büyük yer vermiş çalışmalarında. Ben bunu röportajında çok görüyorum. Çünkü röportajının da yüzde yetmişini Mimar Sinan'ın hayatı oluşturuyor. Mimar Sinan'ın yaptıkları oluşturuyor. Mimar Sinan'ın e, Mimar Sinan'ın hayatla, e, hayatlarını yorumlama, yorumlamasında e, bizim algılayışımızdan çok farklı bir perspektifte yorumluyor. Çünkü bu yorumlaması tek bir yöreye, tek bir kültüre has bir yorumlama stili değil. E, eğitimine baktığım zaman birçok yerden eğitim almış bir kişi ve araştırmaları yaparken de bu e, bu eğilimlerini, bu de, deneyimlerini kullanmaktan geri kalmıyor ve bunları deniyor, ediyor. E, Rönesans mimarisini kullanıyor. Birçok mimariyi kullanarak tek bir yerden bakmıyor ve çeşitli ya da veyahut da dışarıdan belirli bir yere bakmayı da bizim önümüze sunabiliyor. Farklı yerlerden bir noktaya bakmayı da bizim önümüze sunuyor. Biz şu ana kadar Mimar Sinan'ı bir Osmanlı olarak e, veyahut da şöyle diyebilirim. Bir konuyu bir yerden sadece bir kaynaktan analiz edebiliyorduk. Bir kaynak üzerinden değerlendirebiliyorduk. Ancak e, Gülru hocamız bize farklı kaynaklardan, farklı değerlerden, farklı kültürlerden İslam ve Osmanlı kültürü, Osmanlı mimarisi nasılmış onun çalışmasını bize veriyor. Bu açıdan ben çok önemli olduğunu düşünüyorum ve bize araştırma olarak örnek olacağını düşünüyorum. Amerika'da eğitim gören hocamız söyleminde şuna özellikle dikkat çekiyordu. Amerika'da eğitim alıyorum ancak dedi, demiş.
Her istediğin, istenilen alanda veya uzmanlaşmak istenilen alanda uzmanlaşmak doğru ol, e, uzmanlaşamıyorsunuz çünkü size hitap eden veya uzmanlaşmak istediğiniz alana hizmet eden hocalar bulamıyorsunuz. Bulmakta zorlanıyorsunuz diye bir tespitte bulundu. Ve kendisinin o dönemde şanslı olduğuna inanıyordu. Güzel, çok doğru hocalardan çok doğru zamanlarda eğitim aldığına özellikle değindi. Bunu ülkemizde farklı bir bakış açısına sahip olsun diye söylüyorum. Çünkü veyahut da eğitim sisteminin neden olmuyorunu anlatmak istiyorum. Çünkü bundan olmuyor. Doğru zaman ve doğru yerde insanların olması gerektiğine değiniyor hocamız. Ben de size bunu aktarmak istiyorum. Hocamız e, aynı zamanda şu anki Türkiye hakkında gün, çok güncel bir yorumda da bulunmuş. Beni çok etkiledi şahsen bu. Diyor ki Türkiye'de şu anda müthiş bir tarih patlaması var ve bu tarih patlamasını çok önemsediğinden bahsediyor. Gerçekten ben şimdi burada yaşadığım için dışarıdaki bir insanın veyahut da hocamız gibi e, analiz edemiyorum. Ancak ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Eğer böyle bir tarih patlaması varsa, insanlarda tarih merakı varsa bunun üzerine gidilmeli, araştırılmalı veyahut da destek olunmalı. Ben şahsen bu merakın karşılanması gerektiğini düşünüyorum. Destek odaklı özellikle. Şu anda internet erişimi gibi bir destek, büyük bir destek e, insanlara zaten öğrencilere özellikle destek, e, öğrencilere takviye, öğrencilere büyük bir yardım sağlıyor. Ancak yönlendirme olarak da büyük bir destek gerekir. Bunu da hocamızın söylemine ek bilgi olarak araya sıkıştırabilirim. Hocamız röportajında Mimar Sinan dönemine büyük yer ayırmış demiştik. Bu Mimar, bu Mimar Sinan döneminden çok dikkatimi çeken bir nükte paylaşmak istiyorum sizlerle. Şimdi onu bulayım, hemen onu okumak istiyorum. Diyor ki The Age of Sinan, Architectural Culture in the Ottoman Empire adlı kitabımın ilk baskısı iki bin beşte Londra'da yayınlandıktan sonra son senelerde epey tartışmalar oldu. Bunu beklemiyordum. Benim bu kitabı yazışımı bir yandan Electa'nın teklifi tetikledi. Öte yandansa mimar bu kadar Sinan'ı büyütüyoruz ama aslında dünya mimarlık tarihine gerçek anlamıyla oturtulmuş bir konumu yok demem oldu. Önemli dünya mimarları kendi bağlamları ve kültürel perspektifleri içerisinden çalışılmıştır. Sinan içinse böyle bir çalışma yapılmamış diye gözlemleyerek kitabımın, kitabımın yönünü belirledim. Yayın evi olarak Elektan, Electa'dansa benim benimsediğim bağlamsal perspektiflere ağırlık veren Reaktion Books'u tercih ettim. Burada hocamızın şu söylemi çok dikkat çekiyor. Gülru, Gülru Hanım'ın şu söylemi diyor ki bu kadar Sinan'ı büyütüyoruz ama aslında dünya mimarlık tarihine gerçek anlamıyla oturtulmuş bir konum yok.
Bu demek oluyor ki dünyayla büyük bir veyahut da büyük diye bir şey de koyma, taraflı bakış açısına sahip olmayalım. Mimar Sinan'ın dünyada tanın, tanınabilirliği yok, tanıtamamışız. İnsanımızı veyahut da mimarımızı atım, yani mimarımızı dünyaya tanıtmakta sıkıntılar yaşamışız, tanıtamamışız. Yani sadece kendi içerisinde bilin, bilinilmesi sağlanmış bir e, kişiyi, bir e, çalışmayı, bir kişiyi e, farklı yerlerden gözlemler e, vasıtasıyla değerlendirmeye almış ve aktarmaya çalışmış. E, projenin amacı bence bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, belli bir eksik bulunmuş. Mimar Sinan'ın dünyada tanınma, tanınmadığını dile getirerek bu alanı kapatmak için çalışmalar sergilemiş ve ben bu amacın çok önemli bir nitelik taşıdığını düşünüyorum. Her açıdan, özellikle dünyanın sanat dünyanın sanat tarihi açısından belli bir konuma ulaştırmaya çalışıyor Mimar Sinan'ı. Mimar Sinan'ı. Ve Mimar Sinan'ın ve devamında Mimar Sinan'ın en önemli özelliğine değinmek istiyor. Değiniyor. Özür diliyorum. Bu özelliği bireysel mimariden geçmektir diyor. Bireysel mimari ne demektir? Şu anda günümüzde, günümüzden de bahsetmiyorum hadi. Şu anda eğitim sistemimiz zaten e, çok iyi olmadığı için bir şey demiyorum. Ancak tarihe bakarsak bireysel mimarinin ön planda olmadığından bahsediyor. Diyor ki belli belirli Mimar Sinan gibi belirli bireyselliğe sahip mimarlar ön plana çıkmış ancak diğerleri onun taklidi olma usulüne devam etmiştir. Bu da bizlere çok büyük negatif algılar oluşturmuştur. Bizlere ve devamında e, devamı Mimar Sinan'ın devamında ve bizlere kadar e, tamamen taklit bir mimari kültür oluşturmuş ve bunun özgünlüğünü, bu durum özgünlüğü kaybetmiştir. Özgü, kültürün özgünlüğünü veya insanın bakış açısını, düşünce özgürlüğünü kaybettirmiştir. Bu zamanla da, bu durum zamanla da e, negatifliğe doğru, olumsuz bir yana doğru kaymaya başlamıştır. Onun için bireysel mimarinin veyahut da şöyle diyebiliriz, insanların mimariye bakış açılarında kendilerinden bir şeyler katarak, kültürünü katarak, düşünce tarzını katarak, birikimini katarak ve eğer daha demin de hocamızdan, hocamızın bahsettiği gibi çevresel faktörleri, çevresel kültürleri de araştırmalarına dahil ederek birikimlerinde, birikimlerini eserinde kullanarak bir eser ortaya çıkarırsa çok daha düşünülmüş, küreselleşmiş bir camiye hizmet edecek bir yapı ortaya koyacağını veyahut da eser ortaya koyacağından bahsediyor. Ve buna çok önemli bir kıstas koyuyor. Yani şunu demek istiyorum ki Bu konu bizim mimariye, işe bakış açımızı çok farklı bir noktaya getirecek. İnsanların normal bakışından farklı, özgün bir bakış açısı oluşturacak kendi içimizde ve bizim kültürümüzde, bizim kültürümüzde, bizim kültürümüze nasıl baktığımızı başka kültürlerden de nasıl bakıldığını o bakış açısında bize önümüze eser ortaya koyacağından bahsediyor ve ben buna çok önem veriyorum. Çünkü dışarıdan insanların da bizim kültürümüze nasıl baktığını bilmemiz gerekir. Bizim kültürümüze nasıl baktığımızı zaten bilmemiz gerekir ancak bunu taklitten de çıkarmamız için bu tür değerleri kapsayıp kendimizden bir şeyler vererek özgün olmamız gerekir. Özgünlüğü, özgünlüğe çok yer vermiş hocamız ee, Gülru Hanım. Bununla, bu konuya özellikle değinmek istiyorum. Çünkü çok önemli olduğunu düşünüyorum bu konunun. Bizim mimariye, aslında bizim dünyaya bakış açımızı yansıtan bir durumdur bu. Bizim dünyaya ne kattığımızla alakalı mimariyi kullanarak dünya, dünyaya bizim mimarimizi nasıl anlattığımızda, bizim eserimizi nasıl gösterdiğimizde e, çok net gösteren somut bir örnektir, somut bir e, söylemdir bu tarz. Çünkü Mimar Sinan gibi bir deha var elimizde ancak ve bireysel bir logo taşıyan, bir bireysel bir anlam taşıyan bir e, kişi bir kültürü oluşturuyor, bir kültür, bir anlam oluşturuyor. Ancak onun ta, biz e, bu süreye kadar onu taklit ederek bu büyük kültürü, bu büyük düşünürlüğü kapatmışız, negatif bir duruma getirmişiz ve e, dünya tarihinde, dünya mimarisinde konumlandıramamışız. Bu bizim eksiğimizdir. Bunu daha çok e, bizim mimarimizi bireyselleştirerek, ben Mimar Sinan, ben Mimar Sinan'ın bakış tarzını şurada kullandım. Bunu e, şu Rönesans mimarisini burada kullandım. Rokoko, Rokoko mimarisinden böyle etkilendim tarzında bir söylem oluşturmamızın zamanı geldi. Artık taklitlerle ilerlemiyor işler ve Mimar Sinan'ın da daha somut bir konuma oturtmamız gerekir. Farklı coğrafyalardan değerlendirerek küresel camiada oturtmamız gerekir ancak. Mimarlık sanat, mimarlık tarihinde oturtmamız gerekir. Biz şöyle bir durum çıkıyor çünkü ben değerlendiriyorum. Biz konuşuyoruz, biz dinliyoruz gibi bir söylem çıkıyor. E biz konuşuyorsak başkaları dinlesin. Zaten bizim konuştuğumuzu biz biliyoruz. Sürekli biz konuşuyoruz. Neden? Çünkü bu yöreye has, bu kültüre has bir insanlar ne kadar farklı konuşabilir? Ancak farklı insana e, bizim konuşmamız çok daha farklı ve e, algısı bir o kadar da açık gelebilir. Merakı bir o kadar da fazla gelebilir. O zaman biraz daha dışarı karşı satışa başlamamız gerektiğini savunuyor Rus hep birlikte.
Genel anlamda e, İslam sanatına değinmiş birçok kaliteli eserleri var. E, ve çok yararlı bir röportaj olduğunu düşünüyorum. Sizlerin e, okumanızı tavsiye ederim. Betül Atasoy yapmış. E, Arkitera'nın sayfasından. E, kesinlikle okuyun. E, büyük bir bakış açısı, büyük, sizlerin bakış açısına bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. En azından araştırma gibi e, araştırmalar yapıyorsanız veyahut da belirli çalışmalar yapıyorsanız daha çalışmalarınıza ek olarak farklı bir bakış açısı sunacaktır diyerek geçiyoruz bir diğer konumuza. Araba tamircisi dükkanı, araba tam, tamirci dükkanı et lokantasına dönüştürüldü. Diyor ki proje, projenin tanıtımında diyor ki S T K, hem S T K derken hemen bakalım S T K'dan neden ka- kastetmiş. Bilmiyorum neden kastettiğini, anlayamadım. Ee, hem yemeklerinde hem de iç mekanlarında sadeliği ve kaliteyi vurgular ve Studio Complete tasarımı otomobil mirasını benimsemiştir. Restoranın üç yüz altmış metrekarelik alanı ham metal levhalar, siyah çelik ve inşaat demiri gibi malzemeleri kullanarak geçmişinin bireysel unsurlarını otantik bir şekilde birleştiriyor. Potansiyel olarak sorunlu olan düzen, dikey bir bahçeye ve barbekü için bir platforma dönüştürüldü. Mekana hakim olan iki büyük çelik boğa, sahibinin isteği ve misafirlere beklemeleri gereken mutfak türü hakkında net bir mesaj. Ağır elementler doğa ile birleşiyor. Söğüt dalları kendilerini masaların etrafına sarar ve duvarlara tırmanarak tavana ve boğa başlarının üzerinden yükselir. Masif meşe levhalardan oluşturulan masalar kaba yontulmuş bir görünüme ve düzensiz şekilli çelik ayaklara sahiptir. Tavandan ve duvarlardan bitkiler fışkırarak filizlenen her yeni yaprakla iç mekanın görünümünü değiştirir. Duvarlardan birini kaplayan sığır derisi ve dokuma ip et lokantasının imza stilini tanımlıyor. Şimdi biz mimaride, ben neden özellikle bunu koymak istedim, bunu göstermek istedim sizlere. Çünkü mimariyi, mimariye çok büyük bir nitelik, çok büyük bir örnek olduğunu düşünüyorum. Neden öyle düşünüyorum? Mimarlık dediğimiz bir şey, bir şeyi yok etmek, bir şeyi var etmek veyahut da yani ben öyle düşünmüyorum en azından, bir şeyi yok etmek değildir. Nedir peki mimarlık? Bir şeyi çözüm, çözümleştirerek yenileştirmektir. İnsanın e, yeni hayata bakış açısını insanlara sunmaktır. Çözümkar bir şekilde. E, Bizim bu, bu projemizde ise bir tamirci dükkanının, tamir dükkanını, kafamızda bir tamir dükkanı düşünelim. Belirli bir e, konsepte, belirli bir düşünülmüşte veyahut da bizim yöresel bir lokal tamirci dükkanı düşünelim. Değil mi? Hepimiz düşünebiliriz. Bu tamirci dükkanı yeni e, veyahut da yeni insanların düşünce tarzına uygun, insanların rahatsız olmayacağı bir görsele sahip ve tasarımsal bir bakış açısı kullanılarak, tasarımsal bir bakış, tasarımsal tasarım kullanılarak nasıl bir restorana dönüştürülür? Düşünebiliyor musunuz? Veya düşün, düşünüyor musunuz? Düşünür müsünüz? Veya düşünün desem nasıl bir şey tasarlarsınız? İnsanlar e, bu tür şeylerle e, bir yeri kapatmak veyahut da biz şunu çok uyguluyoruz. Ben dışarı çıktığımda şunu görüyorum. Tamirci dükkanı diyelim. Bu proje olduğu için bu projeden örnek vermek istiyorum sizlere. Tamirci dükkanı diyelim. Bir restorana dönüştüreceğiniz zaman tamirci dükkanını ilk olarak neyi uygular, uygularsınız? Bir mimar olarak değerlendirmek istemiyorum bunu. Çünkü sıradan bir insan olarak restoran açacaksınız. Ee, kendiniz yapıyor, yapıyorsunuz diyelim. Hadi müteahhit olarak değerlendirelim. Biraz Türk usulü ilerleyelim işte. Hiç düşün, yani şunu özellikle e, hiç alakası olmayan insanla alakası olan ilgili konuya alakadar insanı karşılaştırmak istiyorum ki nasıl bir şeyle karşı karşıya olduğumuzu, nasıl bir düşüncede olduğumu sizlere net bir şekilde anlatmak istiyorum. Müteahhit veya e, bu işlerle müteahhit de olmaz da adam restoran açacak, e, kendi dükkanını dekore etmek istiyor, kendi yapmak istiyor ve nasıl bir şey uygulayabilir? Ben size söyleyeyim nasıl bir şey uygular. Tamirci dükkanını alır, her şeyi alır, yakar veya yıkar veya çöpe atar hepsini, dışarı çıkarır, imha eder ve tamamen sıfırdan alışılagelmiş e, restorasyon örneklerine bakar. Nerede doğmuş, büyümüşse o yöreye has e, bakar. Gelenek, e, gelenekselci demeyeyim ancak gördüğü mimar, gördüğü e, restorasyon örneklerini uygular. Genelde bu şekilde ilerliyor işler. Peki mimar ne yapar? Ben mesela şurada neden şu örneği veriyorum? İnsanlar gördüğü şeyi uygular. Somut bir şey görür ve onu uygular. Ne yapar? Restoran açacaksa ilk restorana girer. O gider onu uygular kendi projesinde de. Pekala mimar ne yapar? İnsan içgüdüsel olarak böyle bir izlenime sahip oluyorsa mimar da e, restoran esnasında bir şey yıkma olmamalı. Benim gibi ben yıkmam. Onu çözüme ulaştırırım. Restorasyon uygulayacaksam da her yerden restorasyon örneklerine bakarım. Restore edilmiş e, restoranlar varsa onlara bakarım. Özellikle nasıl, neler, neler düşünülerek hareket edilmiş, neler yapılmak istenmiş ve ne derece e, Ne derece yıkım, ne derece çöpe atma, israf etme azaltılarak, ekonomi kullanılarak tasarım kullanılmış, tasarım ifade edilmiş, tasarımsal bir bakış açısı ifade edilmiş. Bunları e, öncelik alarak hareket etmek isterim. Ancak yoksa benim karşımda böyle bir örnek, herhangi bir örnekle karşılaşmıyorsam şuna değerlendiririm. Restorasyon, restoran örneklerine bakarım. Çeşitli restoran örneklerine bakarım hem de. Birçok kültüre ait restoran örneklerine bakarım. Restore edilmiş restoran örneklerine bakarım. Çok konudan bağımsız olabilir, fark etmez. Bu sadece benim nasıl o restorana, o tamirci dükkanına veyahut da nasıl bakmam gerektiğini bana söyleyecek konu olacağı için veya görsel olacağı için bakmak isterim özellikle. Baktıktan sonra herhangi bir somut bir şeylere onu çöpe atacak şekilde değil de, çöpe atması gereken bir şey değil de onu nasıl kullanabilirim restoranda tarzında bir yönelim izlemek isterim. Ve benim düşünceme çok uyduğu için ve insanlarda e, ilginçlik konusuna değindiği için veyahut da ilgi çekici bir haber olduğu için sizlere bu konuda değinmek istedim. Ve benim de bu şekilde beni de benim de dikkatimi çektiği için, benim düşüncelerimi güzel ifade edebileceğimi düşündüğüm için bu projede bu projeyi seçmek istedim. Çünkü ben de bu projeleri kullanmak isterim kendi hayatımda. Bu tür projeleri e, kendi hayat, kendi bakış açımı kullanarak bu tür projelerde yer almak isterim açıkçası. Ve kesinlikle bu tür proje, şu projeye bakmanızı isterim. Bir göz gezdirmenizi istiyorum. E, kaynak da vermem gerekirse World Interiors News sitesinden bakıyorum. E, Google'dan girip bakabilirsiniz. Bu kadar erişimin olduğu bir yerde Google'dan girip bakın arkadaşlar, rica ediyorum. En azından bakın ki bir görsel oluşsun, bir fikir oluşsun kafanızda. E, farklı bir düşünceniz olsun. Yorum yapabilin istiyorum. Ve şimdi geliyoruz son haberimize. Bugün gündemde önem verdiğim, benim sizin için e, duymanızı daha çok e, istediğim bir son haberimize geldik. Pandemi kurbanları için tasarlanan dünyanın ilk büyük ölçekli Covid anıtına geldik. Nedir bu Covid anıtı? Veyahut da neden ben bu kadar önemli gördüm? Şu an geliş, e, hali hazırda bulunmuş yeni bir düzene erişmiş bulunuyor. E, yeni bir düzene geçmiş bulunuyoruz. Özür dilerim. Yeni bir düzene geçmiş bulunuyoruz ve bu yeni düzende insanların çevreye, bakın sadece insanlara değil, insanların yaşadığı çevreye veya ee, yaşadığı çevreye gösterdiği uyumu bizler nasıl görebiliriz? Somut bir şekilde. Çünkü insanların anlaması için somut bir örnek gerekir. E bizler bu somut örnekleri nasıl görebiliriz? Sanatsal ifadelerle görebiliriz. Başka insanların ortaya çıkarmış oldukları eserlerle görürüz insanların düşüncelerini, not, e, somut örneklerini. Pekala, e, sanatsal e, nedir mesela ifadeler? Resimler olabilir, eserler olabilir, mimari eserler olabilir. Bunlar insanların düşünce yapılarını çok net ortaya koyar. Özellikle bu gibi anıtlar insanların düşüncelerini e, direkt ifade eder ve o duyguyu benimsetir. Mesela on beş Temmuz gibi bir hadise geçti Türkiye'nin, bir olay geçti Türkiye'nin, e, Türkiye'nin üzerinden. Türkiye'nin gündeminden mi denir? Daha doğrusu hangisi olur bilemedim. E, on beş Temmuz anıtları hemen yerleştirildi ki insanlar o şuuru anlayabilsin. Çünkü e, o anıtlar yerleştirilmese an, belki o darbe durumu anlaşılabilir, anlaşılamayabilir. O anıtlar, heykeller çok büyük öneme sahip insanların algısı açısından. Amerika'da George, George Floyd olayının, e, siyahi e, ırkçılık ayrımı olayında heykeller yıkıldı. Birçok yerde heykeller yıkıldı. Anıt niteliği taşıyan heykeller yıkıldı. Neden? Çünkü anıtlar veya heykeller insanların görüşlerini, düşüncelerini ve e, durumlarını, o anın durumlarını çok net hissettiren, karşıya geçiren, aktaran somut örneklerdir, eserlerdir. Bunun için mimarlık da buna giriyor. Mimarlık da bu şekilde insanların ruhlarını, hislerini karşıya aktarır. E, ben bu, bu anlamda çok büyük e, önem, gör, önem gördüğüm için haberde size paylaşmak istedim. Yani bu bakış açısıyla bakmanızı ben önemli rica ediyorum. E, çünkü e, bu şartlara göre değerlendirmek lazım. Bakış açısını dönemin. Dönemin bakış açısını bu şartlara göre değerlendirmek lazım. Haberin devamında diyor ki, mimarlık firması Gomez Platero Covid on dokuzdan etkilenenleri onurlandırmak için yeni bir anıt tasarladı. Uruguay'da yer alan anıt, belirsiz bir zamanda umut ifadesi olarak yapılmıştır. Covid on dokuz salgınının dünya çapındaki kurbanlarına yönelik ilk büyük ölçekli anıt olan projeye Dünya, Dünya Pandemisi Anıtı deniyor. Çevreye duyarlı ve duygusal açıdan etkili bir yas ve düşünme alanı olmaya hedefliyor. Anıt, yalnızca uzun bir yaya geçidi ile ulaşılabilen, kentsel bir sahil şeridinin kenarında yer alacak, platformun merkezinde altındaki okyanusa açılan açık bir boşluk, insanların doğayı gözlemlemesine izin veriyor. Doğal çevre üzerindeki etkiyi en aza indirerek yapının yüksek bir yüzdesinin yerinde montaj için önceden monte edilmesine izin verecek şekilde tasarlanmıştır. Büyük dairesel yapı, iç gözlem için ideal bir ortam yaratarak kentsel ve doğal dünyalar arasındaki boşluğu dolduran duysal bir deneyim olarak hizmet edecek. Direktör ve baş mimar Martin Gomez Platero, mimari dünyayı dönüştürmek için güçlü bir araçtır. Her şeyden önce zamanla ayakta kalan ve kültür haline gelen küçük parçalardan oluşan kolektif ve tarihsel bir gerçekliktir. Bu gezegende kim olduğumuzu göstermenin bir yolu. Anıtlar da ortak kültürel ve duysal kilometre taşlarımızı işaret ediyor. Bu şekilde duyuları ve hatıraları harekete geçirebilecek bir anıt yaratarak ziyaretçilerimize salgının da yaptığı gibi insanlar olarak doğaya bağımlı olduğumuzu, tersi olmadığımızı hatırlatabiliriz. Anıt tek seferde üç yüz ziyaretçiyi ağırlamak için yapılmıştır. Mevcu-, me-, Mevcut sosyal mesafe kurallarına uyarak yalnızlığın yanı sıra ortak keder ve dayanışma anı, anlarına izin verir. Gomez Platero, yürüttüğümüz her projeyle daha iyi bir şehir parçası yaratmalıyız diye devam ediyor. Kamusal alan mükemmel ortak alandır. Bizi bir kolektif olarak temsil eder ve toplum olarak paylaşabileceğimiz şeyleri yansıtır. Firmanın belirttiği gibi Uruguay hükümeti ile görüşmeler şu anda belirli bir site seçmek için hareket halinde. Bir kez başladıktan sonra anma töreninin tamamlanmasının altı ay süreceğini tahmin ediyorlar. Evet, kamusal alan olarak e, düşündüğünü ifade ediyor. E, uygulayan, yapan, düşünen mimarımız. Ya, kamusal alanların zaten bu tür etkilere çok daha e, fazla geçişi olabiliyor halklar arasındaki bağlantıda. E çünkü kamusal olmadığı zaman e, çok büyük bir etki yakalayamıyorsunuz. E, genellikle kamusal yapmanız gerekiyor anıt gibi yerlere. Kamusal bütünlüğü sağlayacak şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Ve e, bu tür anıtlarda halkla, kültürle, o durumlarla e, ara, alakalı etkileşimi veya bağlamı çok iyi oluşturmanız gerekiyor. Bu anıt gibi eserlerde özellikle. Bugünlük mimari gündem ile alakalı söyleyeceklerim benim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.